Ne kadar kanıtlar sunarak bu bilgileri versem de beynin işleyişindeki o problemi aşmak gerçekten zor. Onun için öncelikle bu konuyu da açıklamam gerekiyor. Dünya üzerinde, okyanusun içinde zeki bir türün olduğunu ve yüksek teknoloji kullandığını kanıtlamam için sadece bu görüntüleri vermem yetmez. İnsan beyni bir kütüphane gibi bu bilgileri alıp benzer bilgilerle yan yana koyarak bir dahaki seferde tekrar kullanılacak şekilde istifliyor. Ee, görüntüler beynin yakın bölgelerinde, konuyla alakalı yerlerde bir şekilde bekletiliyor ve ihtiyacımız olduğunda alıp kullanıyoruz. Ama bazı bilgiler var ki mesela sahte olduğuna inanılan ve gerçekliği kabul edilmeyen, başkaları tarafından onaylanmamış, sürekli bu konuda yalan yanlış haberler olan böyle bir durum insanların ilgisini çekmez. Hatta e, es geçerler. Hiçbir zaman bununla ilgili konulara e, girmek istemezler. Bu konularla ilgili hiçbir konu artık onların ilgisini çekmez. Tamamen beyinlerini kapatırlar bu konulara. Çünkü boş bir işle uğraşmak kimse istemez. Böyle bir durumda da zaten e, bu konuyla uğraşan kişiler e, boşu boşuna kendini yıpratmış olur. Şimdi insanların bir konuya inanmaları için başka insanların da o konu hakkında onaylanmış fikirleri olması lazım. Yani bu fikri başkalarının onaylaması bizim için çok önemli. E, onaylanmamışsa e, konuyu hakkında şüphelerimiz artar. Mutlaka e, konu başkaları tarafından onaylanmış olmalı ki biz biraz daha fazla ilgi gösterelim. E tabii şimdi onaylanmamış fikirlerle yola çıktığınızda işinizin zor olacağını kabul etmek zorundasınız. Biz evrenin çok e, küçük bir noktasıyız. Yani çok az yer kaplıyoruz. Bunu her seferinde e, bir sürü videoyla kanıtlıyorlar bize. Evet, biz e, evrenin küçük bir noktasıyız. Yani çok geniş bir alan içinde e, çok küçük bir yer tutuyoruz. E, evet ama bizim değersiz olduğumuzu e, kanıtlamaz. Neden? Çünkü bunun büyük bir evren olduğunu ve çok büyük bir e, yer olduğunu, içinde bir sürü yıldızlar olduğunu, gezegenler olduğunu, galaksiler olduğunu biz fark ediyoruz. Yani biz fark etmediğimiz zaman evrenin ne kadar büyük olduğunda pek bir anlamı yok aslında. E, şimdi bu kadar büyük bir evren içinde biz küçücük bir dünyada yaşıyoruz. Ve, ve bu küçücük dünyanın da her şeyini bilmemiz lazım zaten ki biliyoruz, değil mi yani? Her şeyi biliyoruz biz dünya hakkında. Yani bildiğimizi düşünüyoruz.
Baktığımız zaman gezegenin yüzde yetmişi okyanusla kaplı ve bu okyanuslar üç yüz altmış bir milyon kilometre kare ve bunların on kilometreye kadar derinliği var. Ve biz bundan her bir metrekaresinde hakkında bilgimiz var mı? Yani biz dünyanın her noktasını biliyor muyuz? Alabildiğimizi düşünüyoruz. Çünkü evren hakkında bile birçok şey biliyorsak mutlaka dünya hakkında da çok şey biliyoruzdur, değil mi? Ama okyanusun altına indiğimizde görebileceğimiz yer yirmi metrekare kadar bir yer olur karanlıkta. Oysa gökyüzüne baktığımızda bayağı bir mesafe görebiliyoruz. Evren hakkında bir bilgi edinebiliyoruz, yıldızları keşfedebiliyoruz. Ama okyanusun üstünden baktığımızda okyanusun maksimum üç dört metresini görebiliriz derinlik olarak. Ama on kilometre, on iki kilometreye kadar derinlikten bahsediyoruz. Gerçekten biz okyanuslar hakkında her şeyi biliyor muyuz? Yani nasıl bu kadar eminiz?